Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar 10. dersimizde devam ediyoruz derslerimize. 10. dersin birinci videosu bu. Ed-dersul aşiru. El-aşiru 10. demek. Ed-dersul aşiru 10. ders. Ed-dersul aşiru. Hamid ile Muhammed arasında geçen bir konuşma var burada. Men ente. Men ente. Sen kimsin? Men ente. Sen kimsin? Men ente. Ana talibun, ana talibun, ben bir öğrenciyim. Bil camiati, üniversitede. Bi el camiatu üniversite demek. El camiatu sondaki u'yu i yapar. Bil camiati üniversitede. Ana talibun bil camiati. Ben üniversitede bir öğrenciyim. Ente talibun, ente talibun, sen bir öğrencisin. Ente talibun. E ente talibun, sen bir öğrenci misin? E ente talibun, sen bir öğrenci misin? Ente talibun cedidun. Ente talibun cedidun. Sen yeni bir öğrencisin. E ente talibun cedidun. E ente talibun cedidun. Sen yeni bir öğrenci misin? E ente talibun cedidun. Naam. Naam. Evet. Ene talibun cedidun. Ene talibun cedidun. Evet. Ben yeni bir öğrenciyim. Ene talibun cedidun. Men ayna ente? Men ayna ente? Min ayna nereden? Ayna nerede? Min ayna nereden? Min ayna ente, sen neredensin? Ana minel hindi. Ana minel hindi. El hindu Hindistan. Minel hindi Hindistan'dan. Bu min dendan manası verir. Minel hindi Hindistan'dan. Min geçiş yapmak için bir e ilavesi yaparız burada. Yardımcı hareke elif lamdan önce. Minel hindi. El hindu da el hindi halini alır minden dolayı. Minel hindi. Ana minel hindi. Ben Hindistan'danım. Mesmuke. Mesmuke. İsmin ne? Ma ismuke. Burada aslı ma ismuke. Geçiş yapıyoruz. İsmun kelimesinin i'si başındaki i söylenmez demiştik. Ma ismu değil, mesmuke. Senin adın. Mesmuke. Senin adın ne? Burada şu eklere bir bakalım. Örnek olarak da kitabun, seyyaratun kelimelerini alalım. Kitabun bir kitap, seyyaratun bir araba. Yani bir dişilik t'siyle bir de dişilik t'si olmadan bu çekimleri yapalım. Birinci şahıs için kitabun sondaki tenvini atıyoruz. Bir i ilavesi yapıyoruz. Y ile i, i harekesiyle kitabi, kitabi, kitabım, seyyarati, arabam, kitabi, kalemi, kalemim, beyti, evim, seyyarati, seyyarati, arabam.
Buradaki dişilik t'si normal t halini alır. Seyyara t kendisinden sonra bir harf geldiğinde sonda yuvarlak bir şekilde olur. Fakat kendisinden sonra bir harf ilavesi yapıldığında normal t halini alır. Seyyarati. Birinci şahıs için i ilavesi yaparız. Kitabi, kalemi, defteri, beyti şeklinde. İkinci şahıs ve üçüncü şahıslar için bu kitabun, seyyaratun, un, u halini alır. Kitabu, seyyaratu ve şu harfleri ilave ederiz. Ke, ki, hu, he. Bu ne demek? Kitabu ke, senin kitabın. Kitabu ki, senin kitabın. İkisi de senin kitabın demek. Kitabuke erkeğe diyoruz. Kitabuki bayana diyoruz. Arapçada kitabın dediğimizde kitabın kime ait olduğunu, yani erkeğe mi bayana mı ait olduğunu görebiliyoruz. Veya kitabı dediğimizde yine bayana mı ait, bir erkeğe mi ait olduğunu görüyoruz. Türkçe'de bunu bilemeyiz belirtmezsek. Kitabı dediğimizde erkeğin kitabı mı bayanın kitabı mı bilemeyiz. Evet, kitabuke senin kitabın erkeğe, kitabuki senin kitabın bir bayana. Seyyaratu ke, seyyaratu ke ilavesi yaparak ke senin araban, seyyaratu ki senin araban bayana. Seyyaratu ki, seyyaratu ke. Kitabu hu onun kitabı, erkek için diyoruz. Kitabu hu. Kalemu hu onun kalemi. Beytu hu onun evi. Seyyaratu hu onun arabası. Seyyaratu hu onun arabası. Bir erkek için diyoruz tabii ki. Kitabu ha, kitabuha onun kitabı. Kitabuha bir bayan için. Seyyaratuha onun arabası. Seyyaratuha, kitabuha, kalemuha, beytuha onun evi. Kalemuha onun kalemi şeklinde. Burada da şu ilaveleri yaparsak isme bu çekimleri yaparız. Yani kitabım, kitabın, kitabı eklerini, Türkçedeki bu ekleri Arapçada şu ke, ki, hu, he ve i ekleriyle veriyoruz.
Devam edelim. İsmuke ne demek? Senin adın. İsmuke. Mesmuke senin adın ne? Kime diyoruz bunu? Bir erkeğe. Mesmuke. Bir bayana deseydik nasıl derdik? Mesmuki. Mesmuki senin adın ne? Bir bayan. Veya bir erkek için onun adı ne? Adı ne? Nasıl deriz? Mesmuhu. Mesmuhu. Onun adı ne? Veya bir bayan için onun adı ne nasıl deriz? Mesmuha. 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 Onun adı ne? Mesmuha. İsmi Muhammedun. İsmi Muhammedun. Benim adım Muhammed. İsmi Muhammedun. İsmi benim adım derken erkek de ismi der, bayan da ismi der. Birinci şahıs için bu ayrım yapılmaz. İsmi Muhammedun. Evet. İsmin Muhammed nasıl deriz? İsmuke Muhammedun. İsmuke Muhammedun. İsmuke Muhammedun. Bir bayana ismin Zeynep nasıl deriz? İsmuki Zeynebu. İsmuki Zeynebu. Onun adı Muhammed nasıl deriz? İsmuhu Muhammedun. İsmuhu Muhammedun. Onun adı Zeynep. İsmuha Zeynebu. İsmuha Zeynebu. Ve men hâzel feta. El feta delikanlı, genç erkek, delikanlı. El feta. Hâzel feta. Ve men hâzel feta. Bu genç kim? Ve bu genç kim? Ve men hâzel feta ellezî ma'ake. Ellezî ma'ake. Seninle, ma'a beraber demek. Ma'ake seninle beraber. Ma'ake seninle beraber. Ellezî ma'ake. Beraber olan ne demiştik biz? Fiillerde yapan, gören, eden, bilen ellezî için, fiil haricinde ise olan, ma'ake seninle olan, seninle beraber olan. وَمَنْ هَذَا الْفَتَى الَّذ۪ي مَعَكَ. Seninle beraber olan bu genç kim? وَمَنْ هَذَا الْفَتَى الَّذ۪ي مَعَكَ. Seninle beraber olan genç kim? Genç erkek, delikanlı kim? Bu ma'a ile beraber demek olan ma'anın çekimlerini de bir tekrar edelim. Ma'i, ma'i yani kitabi gibi ma'i benimle beraber, ma'i benimle beraber. Ma'ake seninle beraber. Ma'aki seninle beraber bir bayan için. Ma'ahu onunla beraber bir erkek için. Ma'ahu, ma'aha onunla beraber. Ma'aha.
Huve zemili, zemili, huve zemili. Ve men hâzel fetellezî ma'ake. Bu seninle beraber olan bu genç kim? Huve zemili. Zemilun demek okul arkadaşı veya iş arkadaşı demek. Yani normal arkadaş değil, iş yerinde beraber çalıştığımız veya okulda beraber okuduğumuz okul arkadaşı, iş arkadaşı. Zemili, benim arkadaşım. Huve zemili, o benim okul arkadaşım veya iş arkadaşım. Huve zemili. Ehuve eydan minel hindi. Eydan o da, yani ehuve eydan minel hindi. Ana minel hindi misal. Ana minel hindi, ben Hindistan'danım. Huve eydan minel hindi. O da Hindistan'dan. Ben Hindistan'danım, o da Hindistan'dan. Ana minel hindi, ben Hindistan'danım. Ente minel hindi, sen Hindistan'dansın. Huve minel hindi, o Hindistan'dan. Hiye minel hindi, o Hindistan'dan. Veya enti minel hindi, sen Hindistan'dansın. Ana ben demek. Ente sen bir erkeğe karşı. Enti sen bir bayana. Huve o demektir. Huve o erkek için. Hiye, hiye o bir bayan için. Ehuve eydan minel hindi. Ehuve eydan minel hindi. O da Hindistan'dan mıdır? O da Hindistan'dan mı? La huve minel yabani. El yabanu minden dolayı yabani şeklini alır. Sonunda i. Huve minel yabani. Burada da yine eliflamdan önce min mine halini alır. Yardımcı fetha, yani burada yardımcı e alır hareke olarak. La huve minel yabani. Ehuve eydan minel hindi. O da Hindistan'dan mı? La huve minel yabani. Hayır, o Japonya'dan. La huve minel yabani. Mesmuhu. Mesmuhu. Onun adı ne? Mesmuhu. Onun adı ne? İsmuhu Hamzatu. İsmuhu Hamzatu. İsmuhu Hamzatu. Onun adı Hamza. Evet, burada bir şey dikkatinizi çekti mi? İsmuhu Hamzatu. Hamzatun değil, Hamzatu. Evet, Hamzatu dişilik t'si olduğu için, yani bu erkek bir isim, erkekler için kullanılan bir isim. Fakat dişilik t'si olduğu için sonunda tenvin kabul etmez. Yani Hamzatun denmez. Muhammedun, Hamidun da olduğu gibi Hamzatu, Talhatu, Usametu veya Muaviyetu şeklinde dişilik t'si olan isimler U şeklindedir. Yani erkek isimleri de. İsmuhu Hamzatu. Onun adı, onun ismi Hamza.
Ma lugatuke, ma lugatuke. Lugatun dil demek. Konuşulan dil. Lugatun. Ma lugatuke. Lugatuke senin dilin. Lugati benim dilim. Lugati. Lugatuki senin dilin bir bayan. Lugatuhu onun dili. Lugatuhu onun dili. Lugatuha onun dili bir bayan için. Ma lugatuke senin dilin ne? Ya Muhammedu. Ya ne yapar? Muhammedun sonundaki unu u haline getirir. Ya. Ya Muhammedu. Ey Muhammed, senin dilin ne? Ma lugatuke ya Muhammedu. Ma lugatuke ya Muhammedu. Lugati. Lugati el-urdiyetu. El-urdiyetu Urdu dili. Hindistanlıların konuştuğu Urdu dili. El-urdiyetu. El-urdiyetu. Lugati benim dilim. El-urdiyetu. Lugatil urdiyetu. Lugatil urdiyetu. Benim dilim Urduca. Hiye lugatun sehletun. Lugatun sehletun. Kolay bir dil. Lugatun sehletun. Kolay bir dil. Hiye lugatun sehletun. O kolay bir dildir. Ehiye lugatun sehletun. O kolay bir dil midir? E'den dolayı. Ehiye lugatun sehletun. Ehiye lugatun sehletun. O kolay bir dil midir? Naam hiye. Naam hiye lugatun sehletun. Naam hiye lugatun sehletun. Naam hiye lugatun sehletun. Evet, o kolay bir dil. Ve Hamzatu ve Hamza ma lugatuhu, ma lugatuhu onun dili ne? O hangi dili konuşuyor? Ma lugatuhu onun dili ne? Lugatuhu el yabaniyetu, el yabaniyetu Japonca. Yabaniyetu. Lugatuhu yabaniyetu. Yabaniyetu. Lugatuhu'dan sonra geçiş yapıyoruz elif lam olduğu için. Lugatuhul yabaniyetu onun dili Japonca. Ve hiye lugatun sa'betun. Sa'betun, sa'betun zor, sehletun kolay. Sehlun, sa'bun. Bu neden? Lugat için kullanıldığı için, dil dişilik t'si olan dişi bir isim olduğu için sa'betun diyoruz. Sehletun diyoruz dil hakkında konuştuğumuz için. Burada da yine el yabaniyetu. El yabaniyetu lugatundan dolayı, yani dişilik t'si burada normal t şeklinde yazılmış çünkü harf ilavesi olduğu için. Lugatun, lugatuhu onun dili. Lugatuhul yabaniyetu. Yabaniyetu. Ve hiye lugatun sa'betun. Ve hiye lugatun sa'betun. Ve o zor bir dil.
Evet. Eyne ebuke ya Muhammedu. Eyne ebuke ya Muhammedu. Ebuke senin baban. Ebuke senin baban. Fakat burada dikkatimizi bir şey çekiyor. Bunun şöyle bir liste halinde bakalım bunlara. 5 tane kelime vardır. Bunlardan ikisini şimdi göreceğiz. Diğer üçünü yeri geldiğinde onu söyleyeceğim. 5 kelime vardır ki burada isim. Bu çekimlerde bir vav ilavesi yapılır. Birinci şahıs için bu yapılmaz. Ehun. Ehun demek erkek kardeş veya abi. Ehun. Ahi birinci şahıs için normal kitabi gibi, kalemi gibi ahi şeklinde söyleriz. Yani abim veya erkek kardeşim. Ebun baba. Burada da yine birinci şahıs için ebi diyoruz. Ebi, kitabi, kalemi şeklinde bir i ilavesi yaparak ebi babam, ebi, ahi erkek kardeşim veya abim. Diğerleri için yani birinci şahsın haricindeki çekimler için şu ebun da veya ehun da bir vav ilavesi yaparak ehuke değil ehuke, ehuki, ehuhu, ehuha veya ebuke değil ebuke, ebuki, ebuhu, ebuha şeklinde vav ilavesi yaparak bu çekimleri yaparız. Dediğim gibi bunlar 5 kelimedirler. 5 kelime. Bunun ikisini şimdi gördük. Diğerlerini vakti geldiğinde, yeri geldiğinde kullandığımızda söylerim. Evet. Ehun, ehuke, ehuki, ehuhu, ehuha değil. Ehuke, ehuki, ehuhu, ehuha şeklinde. Ebuke, ebuki, ebuhu, ebuha. Evet. Eyne ebuke ya Muhammedu? Eyne ebuke ya Muhammedu? Baban nerede ey Muhammed? Ebi babam, ebi babam fil Kuveyti, fil Kuveyti, el Kuveyt, Kuveyt, fil Kuveyti, Kuveyt'te. Ebi fil Kuveyt, ebi fil Kuveyti, huve tabibun şehirun, huve tabibun şehirun. O tanınmış bir doktor, meşhur bir doktor, bilinen bir doktor. Huve tabibun şehirun.
Evet, burada yeni kaideler vardı. Kaideleri gördük, öğrendik. Bir tekrar edelim buraya kadar. Kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam edeceğiz. Fazla uzatmadan, fazla burada bu 10. derste biraz birkaç kaide daha var. Onları da öğreneceğiz. Fakat hepsini bir videoda söylemektense birkaç video içerisinde bunları anlatmak daha iyi. Evet, bir okuduklarımıza tekrar bir bakalım. Ed-dersul aşiru. Dinleyelim, anlamaya çalışalım. Ed-dersul aşiru. Ed-dersul aşiru. Men ente? Men ente? Ana talibun bil camiati. Ana talibun bil camiati. Ana talibun bil camiati. أأنت طالب جديد؟ أأنت طالب جديد؟ أأنت طالب جديد؟ نعم أنا طالب جديد. أنا طالب جديد. نعم أنا طالب جديد. Evet. Min ayna anta? Min ayna anta? Min ayna anta? Ana minel hindi. Ana minel hindi. Ana minel hindi. Masmuka? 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 İsmi Muhammedun. İsmi Muhammedun. İsmi Muhammedun. ومن هذا الفتى الذي معك؟ ومن هذا الفتى الذي معك؟ ومن هذا الفتى الذي معك؟ هو زميلي. هو زميلي. هو زميلي. أهو أيضا من الهند؟ أهو أيضا من الهند؟ أهو أيضا من الهند؟ لا، هو من اليابان. لا، هو من اليابان. ما اسمه؟ ما اسمه؟ ما اسمه؟ اسمه حمزة. اسمه حمزة. اسمه حمزة. ما لغتك يا محمد؟ ما لغتك يا محمد؟ ما لغتك يا محمد؟ لغتي الأردية. لغتي الأردية. لغتي الأردية. أهي لغة سهلة؟ أهي لغة سهلة؟ أهي لغة سهلة؟ نعم هي لغة سهلة. نعم هي لغة سهلة. وحمزة ما لغته؟ وحمزة ما لغته؟ وحمزة ما لغته؟ لغته اليابانية. لغته اليابانية. لغته اليابانية.
Ve hiye lugatun sa'batun. Ve hiye lugatun sa'batun. Ayna abuke ya Muhammedu? Ayna abuke ya Muhammedu? Ayna abuke ya Muhammedu? Abi fil Kuveyti. Abi fil Kuveyti. Huve tabibun şehirun. Huve tabibun şehirun. Evet, ve ayna ummuke ile bir sonraki videoda devam edeceğiz dersimize. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.